hepsi menüsünde bulabilirsiniz. Burada göreceğiniz gibi silahlarınız ve tüm ekipmanlarınız bulunmakta. Şimdi zaten envanterimde bazı silahların olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten şu anda bunlarla başlayacağız. Sonrasında moddaki diğer oyuncaklara beraber bakacağız. O zaman gelin şimdi silahlarla başlayalım. Burada göreceğiniz gibi envanterimde şu anda silahlarım gözükmekte. Peki nasıl kullanıyorum? İşte burada birinci silahımız olan modun sunmuş olduğu oyuncak bir silah geçelim mesela. Ağır silah olarak geçmekte. Ne yapıyorum ateş etmek için? Tek yapmam gereken benim önceki modlardaki gibi. Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta her zaman olduğu gibi yepyeni moda da karşınızdayım. Fakat tabii ki de videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları biliyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirim açmanız yeterli. Ayrıca bu katakta daha birçok açıklama özelliklerinde yer alma şansına sahip olabilirsiniz. Ve tabii ki yine sizlerden mod önermenizi istemiştim. Ve yine sizler boş durmadınız, bana birçok farklı mod önerdiniz. Ve bu önermiş olduğunuz mod arasında yapımız oyuncak modu oldu. Yani artık bu eklenti sayesinde Minecraft'ımızda birçok oyuncağa sahip olabilir ve bunlarla birlikte artık eğlenebiliriz. Sadece tabii ki de oyuncak değil dostlar. Bunun yanında modumuz bize kullanılabilir oyuncak silahlar da sunmakta. Yani gerçekten de ateş edebilir ve bunları doldurabilirsiniz. Zaten video için nasıl kullandıklarına beraber bakacağız. Fakat tabii ki de bakmadan önce benden çekmesiniz farklı modları varsa lütfen bunu yorumlarda belirtin. O zaman şimdi bu eklentiden bahsedelim. Evet efendim, başlıktan da gördüğünüz gibi az önce bahsettiğimiz gibi kumuzun oyuncak modu olduğunu söylemiştik. Yani artık bu eklenti sayesinde sadece oyuncaklarla da kalmayıp daha birçok oyuncak silah'a da sahip olabilir ve bunları kullanabilirsiniz. Gerçekten de bu eklentinin çok güzel olduğunu baştan belirtmek istiyorum. Zaten video için nasıl yapıldığına ve tüm özelliklerine beraber bakacağız. O zaman şimdi gelin bu eklentiyi Minecraft'ta kuralım ve sonrasında inceleyelim. Fakat tabii ki de kuruluma geçmeden önce eğer ki kurulumda sorun yaşarsanız açıklama bırakacağım linkten kurulum çıkışını anlattığım video gidebilir ve detaylı bilgi edinebilirsiniz. O zaman şimdi bu modu Minecraft'ta kuralım. Sonraki aşamada oyuncak modunu kurmak oldukça sıcaktır. İsterseniz bu modu oyunda yeni yapabilir, isterseniz de daha önce olduğunuz videoya koyarak koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben burada size oyuncak modu göstermek için oyunda daha önceden video açmıştım ve bu dünyayı düzenleyerek göstereceğim. Sonraki aşamada buradaki ayarları sizler yapabilirsiniz. Bizim için burası önemli değil. Bizim için önemli olan kısım her zaman olduğu gibi birazcık aşağıda yer alan deneme sekmesi olmakta. Ve burada modun çalışabilmesi için ise tahta oluşturucu özelliklerini, özel biyomlar ve sonra da diğer modifikasyon becerileri seçeneklerini açmanız yeterli olacaktır. Sonraki aşamada eklentiler sekmesinde yer alan kaynak paketleriyle ve davran paketleri işimiz olacak. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine giriyoruz. Tabii ki sarı çıkma kısmından girmişlikten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsünde en üstte yer alacaktır. Sonrasında benim yaptığım gibi buradan paketlerimi seçip Toy Addon paketini etkinleştirmeniz yeterli. Sonraki aşamada daha için herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Zaten paket otomatikman etkinleşmekte. O zaman gelin şimdi dünyaya geçelim ve tabii ki de modun tüm özelliklerine beraber bakalım. Sen de oyununda oyuncaklara sahip olmak ister miydin? Yani oyunun sıkıcı mı geliyor? Birazcık eğlenmek mi istiyorsun? O zaman bu eklenti tam sana göre. Bu mod sayesinde oyuncak silahlara kadar daha birçok ayara erişmek istiyorsan bu videoyu izlemeye devam edebilirsin. Evet, dünyamıza geçtik dostlar. Peki video başında bahsettiğimiz oyuncaklarımız nerede bulunmakta? İşte hemen bunları da envanterinizde hepsi menüsünde bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi silahlarınız ve tüm ekipmanlarınız bulunmakta. Şimdi zaten envanterimde bazı silahların olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten şu anda bunlarla başlayacağız. Sonrasında moddaki diğer oyuncaklara beraber bakacağız. O zaman gelin şimdi silahlarla başlayalım.
Burada göreceğiniz gibi envanterimde şu anda silahlarım gözükmekte. Peki nasıl kullanıyorum? İşte burada birinci silahımız olan modun sunmuş olduğu oyuncak bir silah geçelim mesela. Ağır silah olarak geçmekte. Ne yapıyorum ateş etmek için? Tek yapmam gereken benim önceki modlardaki gibi basılı tutmam olacaktır. Basılı tuttuğumda şu anda ateş edebildiğimi görebiliyorsunuz. Ve ayrıca dostlar sadece ateş etmekte de kalmayıp ateş ettiğiniz mermileri eğer ki uzağa atmazsanız ve yerde dururlarsa onları üzerine gelip alabilirsiniz. Yani aslında yayı nasıl atıyorsanız ve oku yerde kalıyorsa ve gittiğinizde alabiliyorsanız bu da aynı mantık diyebilirim aslında. Mesela ben buraya sıktığımda şu anda merminin burada kaldığını görebiliyorum. Ve onun üzerine gelirsem de şu anda bana merminin geri verildiğini görebiliyorsunuz. Tabii ki bundan başka da modun sunmuş olduğu ayrı bir silah daha var. Bu silahımızı da tabii ki yine kullanabilmekte. Kullanmak için de tek yapmamız gereken burada basılı tutmak olacaktır. Basılı tuttuğumuzda yine ateş edebildiğimizi görebiliyoruz. Bunu da yine mermisini alabilir ve yine kullanabiliriz dostlar. Ve shotgun silahına geçtik. Shotgun silahı da bu şekilde küçük aslında bir silahımız ve bu shotgun silahıyla birlikte hem arkadaşlarımıza şaka yapabilir ve arkadaşlarımıza savaş yapabilir ve daha birçok şey yapabiliriz. Tabii ki önceki silahlarda olduğu gibi tekrar ateş ettiğimizde mermisinin üzerine gelirsek alabiliriz dostlar. Son silah da hook silah olarak geçmekte olan bir silah aslında. Hemen ateş edelim ve bunu da deneyelim. Şu anda ateş ettim ve bakın yine mermisi yere düştü. Yani yine alabilir ve yine kullanabilirim dostlar. Tamam, şimdi biz ateş ettik değil mi? Peki biz ne yaptık? Burada yerdeki mermileri toy dart olarak aldık. Yani oyuncak dartları. Biz nasıl gerçek hayatta da dartlı silah alırsak ve dartlarını koymazsak ateş etmez değil mi? İşte burada da modumuz oyuncak dart eklemekte. Aslında mermi yerine geçmekte bunlar. Peki mermi yerine geçiyorsa bu silahlar bitiyor değil mi? Yani ben ateş ediyorum, ateş ediyorum, ateş ediyorum. on mermiden sonra artık bu silahların dayanıklılığı yani mermisi kalmıyor. Peki o zaman ne yapacağım işte? En önemli soru bu. Madem bu soruyu yanıt aramak istiyoruz, o zaman hemen yanıt arayalım. Burada mermileri nasıl dolduruyoruz peki dostlar? İşte modumuz aslında bize bazı şeyler sunmakta bununla ilgili. Mesela bir silah ateş ettik, ne yaptı? Bize dart verdi. Peki dartları ne yapıyoruz? Tabii ki tekrar mermi oluşturmak için kullanmaktayız dostlar. İlk başta bu dartları ne yapıyoruz peki? İlk başta dostlar doldurmak için bizim tek yapmamız gereken burada birinci mermiyi dört tarafa dizmek. Yani dört dizimde her tarafa dizmek ve bunu bu hale getirmek. Yani ikili toplu mermi haline getirmek olacaktır. Toplu mermi haline getirdiğimizde de burada modun bize sunmuş olduğu kaseyi buraya yerleştirirsek şu anda modun bize sunmuş olduğu mermiyi görebiliyorsunuz. Peki ben artık bu mermiyle ne yapabilirim? Gelin birlikte bakalım. Ve artık bu almış olduğum mermiyle tüm silahlarımı doldurabilirim. Peki nasıl mı? Mesela diyelim ki şu anda elimdeki silah boş diyelim. Ne yapıyorum? Koyuyorum silah üstüne ve altına da mermi yerleştiriyorum. Tabii ki şu anda boş olmadığı için bana dolu haline vermemekte. Ama eğer ki silahınız boşsa size dolu haline verecektir. Ve dolu halini tekrar alarak buradan kullanabilirsiniz. Ve ayrıca yine modun diğer sunmuş olduğu silahı da aynı biçimde doldurabilir. Ve yine son olarak da mavi silahı da aynı biçimde doldurabiliyorsunuz. Fakat burada bir silahın doldurma mekaniği farklı ki bu da shotgun olmakta. Peki shotgun nasıl dolduruluyor? Gelin buna bakalım. Shotgun'ın dolduruluşu aslında biraz garip diyebilirim. İlk başta bizim shotgun'ın boş halini elde etmemiz gerekiyor. Siz zaten silah kullandığınızda bu hale gelecektir ve empty yazacaktır. Peki nasıl da dolduruyoruz işte buna geçelim. İlk başta burada shotgun'ımızı koyuyoruz. Sonrasında bizim tekil dartlarımız vardı değil mi? Yani birleştirmediğimiz Sadece normal dartlar. İşte bunları da şu anda iki tarafa koymaktayız. Ve bunları da iki tarafa bu şekilde koyduğumuzda şu anda bize shotgun'ın doğal halini de vermekte. Yani shotgun'ın sadece burada aslında doldurma mekaniği farklılık göstermekte. Diğer tüm silahlarda yapımını gösterdiğimiz bu mermiyi kullanmaktasınız. Şimdi o zaman moddaki diğer oyuncaklara beraber bakalım. Zaten silahlara çoğunlukla değindik. Fakat tabii ki de değinmediğim oyuncaklar olursa da sizler zaten bakabilirsiniz. O zaman şimdi moddaki diğer oyuncaklara beraber bakalım. Burada göreceğiz gibi şu anda envanterime aldım ve modun sunmuş olduğu farklı oyuncaklar bulunmakta. Bunlardan sonda gördüğünüz iki tane oyuncak aslında bir zırh, yani bir nasıl desem şişme zırh da diyebiliriz aslında. Yani havuzda kullandığımız farklı peluş bir zırh da diyebilirim ama tam olarak tanımlayamadım. Her neyse. Bunu giymek için tek yapmamız gereken burada zırh bölümüne koymak olacaktır. Mesela modun sunmuş olduğu oyuncak oyuncağı böyle göğsümüze giyebilir ve bakın can kurtaran gibi gözükebiliriz. Şimdi tabii ki bundan başka neler var? Burada görebileceğiniz gibi ışın kılıçları ve farklı oyuncaklar var. Mesela burada stres çarkı bizim karşımıza çıkmakta. Bildiğiniz gibi stres çarkı zamanında çok popüler olan bir oyuncaktı ve popülerliğini zamanla kaybetse bile yine de bazı yerlerde görebiliyoruz. Mesela bakın artık oyunumuzda da Minecraft'ımızda da bunu görmek mümkün olacaktır. Tabii ki elimize aldığımızda şu an animasyonda çalıştığını görebiliyorsunuz. Gerçekten de mükemmel gözükmekte. Bundan başka da dostlar tabii ki demiş olduğumuz gibi ışın kılıçlarımız yer almakta. Işın kılıcımızla beraber de artık arkadaşlarımıza vurabilir ve saldırı hasarı sağlayabiliriz. Zaten altında da ne kadar saldırı hasarına sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki öyle ahım şahım bir şey beklemeyin. Çünkü zaten ışın kılıcı sadece artı iki saldırı hasarı sunmakta bizlere. Bir de modun sunmuş olduğu farklı bir oyuncak türü, aslında bir taş türü var ki bu kullanılmıyor büyük ihtimal, sadece parlamakta. Yani böyle geçmekte ismi aslında. Bunu nasıl kullandığına sizlere bakabilirsiniz. Ben şu anda tam olarak bunu anlayamadım. Peki bunları gösterdim de başka bir şey kalmadı mı? Tabii ki kaldı dostlar. Peki nerede? Yumurtalar menüsünde dostlar. Evet, yanlış duymadınız. Modumuz aslında yumurtalara da bir şeyler eklemekte. Burada gördüğünüz gibi modun birinci eklemiş olduğu şey aslında bir deneme tahtası. Yani silahları kullanırken nişan almanızı sağlayabilecek bir oyuncak aslında. Mesela bakın ben şu anda bunu koyduğumda farklı yönlere hareket edebilir ve silahlarımı bunun üzerinde deneyebilirim. Bundan başka peki neler var dostlar? Oyuncak arabamız var. Peki oyuncak araba var da gerçekten de kullanılabiliyor mu? Yanıt evet dostlar. Gelin kullanalım. Fakat aracı kullanmadan önce senin biraz zamanını almak istiyorum. Kusuruma bakma lütfen. Sen de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videosu sezon bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanı öneririm. Ayrıca bu kanala katılırsan da bana daha fazla destek olabilir ve daha birçok alacaktan özellikten yer alma şansına sahip olabilirsin. O zaman gel moddaki aracımıza beraber bakalım. Demiş olduğumuz gibi dostlar oyunumuz bize, yani modumuz oyuncak araç sunmakta ve gerçekten de kullanılabilir halde. Mesela bakın şu anda koydum ve rayda basarsam artık içerisine geçebilirim. Tabii ki sadece ben de değil, yanıma arkadaşlarım oturabilir ve iki kişiye kadar gidebilirim. Mesela bakın şu anda bindik ve artık gidebiliriz. Şu anda sağ tarafta zaten canlının da gözüktüğünü görebiliyorsunuz. Ve yine burada hareket etmek için kullandığımız ileri geri butonunu kullanarak aracımızı hareket edebiliriz. Peki araca da baktık. Moddaki son şey ne? Video başında, yani video içinde çokça gördüğünüz adamlar. Bu adamlar dostlar bizlere oyuncak satmakta. Aslında oyuncak kutuları da satmakta. Ve bunlarla birlikte hayatta kalma modunda da alabilmek mümkün hale gelecek. Peki oyuncak satıcısı nerede bulunmakta? Tabii ki yine envanterimizde yumurta menüsünde yer almakta dostlar.
Yine buna yumurtalara girerek şu anda burada satıcının olduğunu görebilirsiniz. Zaten bu elime aldığım yumurta da etrafta çıktığı için kolaylıkla bunlardan eşya alabileceksiniz. Şimdi ne yapıyorum? Koydum ve karşıma satıcı çıktı. Satıcının üzerine gelirsem şu anda takas yapabilirim. Eğer ki takasa basarsam da şu anda bana bu satıcının oyuncak paketleri sunduğunu görebiliyorum. Yani belli ücretler karşılığında burada oyuncak paketlerini alabilir ve bunlarla birlikte içerisinde kırarak oyuncak çıkarabilirim. Yani aslında ücreti biraz fazla olsa da çok güzel oyuncaklara verebileceğini baştan söylemek gerekiyor aslında. Evet, eklenti kısaca bu şekilde. Aslında kısaca demedim. Gerçekten de uzun uzun anlatabilecek bir eklentiydi. Ama ben en kısa şekilde değinmeye çalıştım. Zaten video içinde gösteremedim. Yani bu videoda gösteremediğim tüm özellikleri sizlere modu indirerek de bakabileceksiniz. O zaman bu videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları biliyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yanındaki bildirimleri açmanız yeterli. Ayrıca bu konu hakkında daha birçok açıklama özelliklerinde yer alma şansına sahip olabilirsiniz. O zaman bu diğer mod görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.